Kahramanmaraş'ta 8 yıldır avukatlık yapan Nuh Akbudak, meydana gelen depremlerde ofisinin yıkılmasının ardından Kayseri'de mesleğini icra etmeye devam ediyor. Gerçekten deprem şokunu atlatabilmek için çalışmak, normalleşmek gerekiyor. En başında oraya dönme düşüncemiz de oldu. Dışarı çıkma imkanımız varken orada kalıp yardımları tüketmek mantıklı gelmedi ifadelerini kullandı.
Hiçbir zamandan farkı yoktu. Yatağımıza yattık. Gece birden bir sallantıyla kalktık. İşte 2 yaşında bir oğlum var. Eşimle beraber hemen onun odasına koştuk. Onu da alıp böyle onun oğlumun dolabının yanına hemen bir yaşam alanı oluşturmaya çalıştık kendimize. İlk deprem tam geçti derken dedik herhalde bitti falan diyorduk tam. İkincisi başladı. Bu sefer yıkacak gibi, yani yıkmak istercesine salladı. Sıvalar vesaire döküldü. Sağ sol sallanmaya başladı. Bayağı bir zordu. Bekledik iyice durmasını. Daha sonrasında da zaten aşağı indik. O an annemler de Kahramanmaraş'taydı. Onların yanına gitmek istedim. Hava da kötüydü. Kar yağıyordu. Dışarısı çok soğuktu. Dışarı tarafa bir baktık. Böyle biraz ev yüksekteydi. Aşağı taraf yollar falan görünüyor. Tamamen farlar. Yani herkes bir yere gitmeye çalışıyor ama hiç kimse gidemiyor trafikten. Öyle bir vaziyetteydi. Aslen Göksun'da, yani Göksunluyum. Oraya dedik gidelim. Oradakileri aradık. Dediler sorun yok. Gelin buraya, herkes evinde. Saat 1'i geçiyordu işte. Tam Göksun'a doğru yola çıktık. Tekrar bir deprem daha oldu. Dedik hiç Göksun'da olacağı, Elbistan'da olacağını falan düşünmedik. Göksun'a gittik, herkes dışarıda. Orada da evler yıkıldı yer yer. Özellikle eski kerpiç evlerin yıkıldığını gördük. Diğer betonarme yapıların da hasar aldığını gördük. En son işte 2 gün önce gittim. Maraş'ın halini ben dediğim gibi deprem günü geri çıktığım için Maraş'tan tam olarak göremedim. Birlikte çalışmaya başladık. Çünkü oradaki belirsiz, yani hem orası belirsizdi bir taraftan. Sorumluluk biniyor üzerinize çocuk olunca. Bir taraftan hazırda biraz bir şey varsa onu da harcamayayım, en azından bu şekilde idare edeyim diye bir iş gerekiyor. Bir ikincisi de gerçekten o şoku atlatabilmek için ya da biraz olsun kafayı başka bir şeye vermek için çalışmak gerekiyor.
Oraya dönme düşüncemiz de oldu en başında ama hani şu şekilde düşündük biz. Şu anda Kahramanmaraş'a, yani şehir dışında durma imkanı varken Kahramanmaraş'a dönecek her bir kişi gerçekten oraya gidecek yardımlar açısından da, oraya yardımcı olanlar açısından da yük olacağını düşünüyoruz. Yani orada şehir suyu içilmiyor şu anda. Dışarıdan su gidiyor sürekli. Dışarıdan konteyner gidiyor, dışarıdan çadır gidiyor. Bunların hepsi dışarıdan yapılan şeyler. Dışarıda bulunma imkanı varken oraya gidip de yük olmak açıkçası mantıklı gelmedi. Yani o şekilde de dönmedik. Barolar Birliği'nden bir talebimiz oldu. Yani oradaki avukatlar olarak en azından dedik hani Nisan ayında tekrar başlayacak, sürelerin durması vesaire bitecek. Adliye çalışmaya devam edecek. En azından bir konteyner ofis tarzı bir şey olabilir mi diye yazılar gönderdik. Henüz bir sonuç çıkmadı ama zaten hani sonuç çıkacak kadar da zaman da geçmedi aradan.